Evet, bir tane daha eksiğimiz bitiyor dostlar. Şöyle 650 hep karşılığında 3000 hep yükledim. 650 hep karşılığında aura aldık. Bu auraya bir tane patronlu arkadaşlar emdireceğiz. Onun harici oradan da artı bir patron, bir dilci vesaire bir şeyler gelecek. Bayılma mayılma da alırız oradan. Artı bir patron gelecek. Çok önemli mi? Değil ama niye eksik olsun dedik. Onu da aldık. Sizlere de göstermek istedim. Yeni günden hepinize selam dostlar. Şöyle ben pazarımı açtım. Ateş ayakkabısı artı buradaki Efsun Plus'lar gitmiş. Şöyle 36 won hatta 37 won bizlere para gelmiş. Şöyle para üzerime alıyorum. 121 hatta 125 wonlara kadar yükseldik. Şimdi elimde 6 tane bağlı Efsun var. Birkaç bölüm öncesinde arkadaşlar bir tane gel denemiştik. 16 beceri gelmişti. Ben onu para etmiyor diye sattım ne yazık ki. Şöyle bir tekrar şansımızı deneyelim bakalım. Tabii ki gelmez ama gene de bir denemek lazım. Çünkü bunlar boş boş durmasın. Envanter değer kaplamasın. 3.50'ye aldık. Zaten buradan bir 30 M karımız var en kötü ihtimalle. Hocam bunu ilk başta bir 5 efsunlu yapmak lazım ama bu da. Tüh, bu 5 efsun değilmiş. Benim moralim bozdu bak şu anda ya. Arttırma çıksın diye balık açıyorum arkadaşlar. Arttırma harici Demircinin el kitabı adlı 2 tane. 4 won'la başlamıştık. Buradan 3 won kazandık. Yani ama mesela arttırma çıkmıyor. Bizde de böyle bir şans var, anladınız mı arkadaşlar? Hani size anlatmak istiyorum. Hani istiyoruz misal oyun bunu normalde vermez. Biz arttırma istiyoruz, oyun bunu veriyor hani. Ne istersek tam tersini veriyor aga, anlamadım ben. Abi şaka mı bu ya? 4 tane demirci verdi. Allah'tan arttırma da verdi arkadaşlar da. <laughs> Hani iyi tamam, bu sefer yüzümüzü güldürdü oyun birazcık. 1.5 won 2 won belki daha fazla bir kazançtayız. Zen fasulyesi verdi. Şöyle son bir iki tane de sizinle beraber açacağız. İnşallah arttırma çıktı. 3 tane geçer. 2 tane geçmesi lazım yani. Bakalım şöyle biraz daha açayım geleyim ben, kasıyor oyun. Bakalım şöyle geçecek mi? 3 tane var elimizde. Birincisi eklenemedi. 2'de 2 yapmamız gerekiyor. Şöyle güzel. Hadi bunu da ekle başarıyla. Hadi oğlum başarıyla ekledi de eklemedi. Tamam biraz daha açalım. Evet, 2 tane üst üste arttırma verdi. Bakalım şöyle ikisinden biri geçer umarım. Vurduk. Eklenmedi. Hadi oğlum sen geç artık. Vurduk. Başarılı eklendi dedi. Tamam, şu arkadaş 3750'ye kurmuş dostlar. Ucuz bunlar. Ben hepsini alayım şöyle, yani kaç wonluk? 1.75'lik daha alayım açayım. Hani ne bileyim demirci belki çıkar. Hız iksiri biriksin. Saldırı iksiri biriksin. Zen çıkıyor. Her türlü kazanç yani. Ben bunu açayım hepsini. 1.75'lik karşınıza geleyim. Evet şöyle 12 tane Efsun nesnesi, 4 tane demirci, 10 tane zen, bir de kötülük olma kağıdı arkadaşlar verdi birkaç tane de. Şu anda sayısını hatırlamıyorum. Bakalım güzel bir ortalama gelecek mi? Şöyle bir 36-37 falan gelirse güzel paralar eder. Vurduk. Pardon, 5. Efsun eklemedik gene, kafama tüküreyim. Allah'tan 4 beceri geldi. Tamam, 5 Efsun yaptık. 3 beceri, 5 ortalama yok. 3 ortalama, 3 ortalama, 6, 9, 7, 10'u geçemedik. 23 geldi. 14, 12 beceri, 12 beceri de iş yapmaz arkadaşlar. Geçtik. 11 ortalama. 3 beceri baya çöp geldi. Olsun. Heveslendik. Hevesimizi aldık. Olsun. Belki hiç yoktan ne arkadaşlar. Bir kuşak üretebiliriz. Yani çok zor bir ihtimal. Şöyle bir emişleri vuracağız. Bakalım. 5 emiş oldu. Şöyle 5'leri vurunca 10 emiş oldu. 10'ları vurunca hocam oldu vallahi geçti. Buradan da bir 3.75 4 won para kazandık. Bakalım kaç emiş? 16 emiş. Gene güzel, hiç yoktan bir para kazandık yani. Aretten bir 3.75. Güzel oldu gayet. Son itemimiz de bitti arkadaşlar. Eldiven alacağız şimdi. 4 patron, 12 çevik, 10 ip absorbe, artı 4 taşlı. Buradan da kardeşime çok teşekkür ederim. Sağ olsun bana bir indirim yaptı kendisi. Şöyle hemen ticaret tutuyoruz. 90 wonumuzu koyuyoruz. Eldiveni sizlere göstereyim. Evet şöyle arkadaşlar sizlere gösteriyorum. 4 patronlara karşı güç, 2 metin, 10 ip absorbe, 12 çevik, güç eldiveni 90 won karşında. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşime tekrardan çok teşekkür ederim. Bakalım şöyle kaç saldırı değeri veriyor. 586 iken 607 oluyor. Hemen bir hesap makinesi. Bize buradan da bir 21 saldırı değeri veriyor arkadaşlar. Ayrıyetten 10 ip absorbe 4 patron. Gayet güzel oldu. Son parça itemimiz de bitti artık. İtemlerimiz satıldıkça da gideceğiz arkadaşlar. Alastor alacağız. Tek eksiğimiz Alastor. Bir de biyolog kaldı. Şöyle 4 won küpemiz vardı hatırlarsınız. 20 şeytan o satılmış. Onu aldık. 30 won paramız kaldı son. İtem olarak da şu 4 parça itemimiz kaldı satılacak olan. Bakalım. Az kaldı. Çulsuz kaldık. Çulsuz. 5 parasız kaldık. Ağzımız kokuyor fakirlikten derken hemen şöyle arkadaşlar pazarıma giriyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane demirci vardı. Onlar satılmış. Şöyle 5 won 40 yemek aldım. Bir de bunu 173 won arkadaşlar pazara kurdum. Arkadaşım biri alacaktı. Hayırlı olsun kendisine şimdiden arkadaşlar. 173 wonla buradan gelecek. 200 wonlara tekrardan yükseleceğiz. Geriye kalan tek eksiğimiz de bildiğiniz gibi Alastor petimizdi. Bir de şu kemeri artı 8'e basmaya çalışacağım. Şimdi şu ışıkları bir yan karakterime vereyim ya da vermeye gerek var mı? Bakayım envanterime. Yok, vereyim ya da vermeyeyim. Vermeyeyim, alıp geleyim. Böyle bir envanter falan enerji parçası mıydı? Kristal miydi arkadaşlar? Bu arada biz geçen gün Hidra'ya girdik ya, bizde enerji parçası yoktu ha. Onsuz biz girdik. Bir tane de şundan alsak mı acaba? Hadi şundan da bir tane 15 yemiş alalım. Birazdan bir Hidra'ya girip hasar deneyeceğiz. Alastor alacağız. Buraya bir tane güç ekleme alacağız. Element gücü alacağız. Şöyle sağ olsun kardeşim gitti alacağımı aldı. Acayip lag var arkadaşlar. Satıldı. Yani alamıyorum. Kardeşimiz benden önce davranıyor. Neyse ben şundan bir gideyim bir doldurayım bir envanter geleyim. Şimdi ben bu 400'lü paketi açacağım. Sizlere ne var göstereyim. Kutsama 40 tane var. Parşö 2 tane var. Şöyle zen fasulyesi 10 tane var. Onun harici sizlere gösterebileceğim başka çıkan ne var? Kritik deliciyi göstermeye gerek yok. Şunları hatta ben birazcık depoma koyayım, boşalsın envanter. Açıyorum şu 400'lü paketi, karşınıza geliyorum. Evet abi, ilk 200'lüyü açtık. Hemen bir tahminlerinizi aklınıza tutun. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Açıyorum, açtım. 14 tane zen. Güzel. 10 tane parşömen. 10 tane kutsama atmış.
Gayet güzel arkadaşlar. Zen çok güzel düşmüş. Hemen şöyle hesap makinesini açtım. 14 çarpı 6 M yapıyor arkadaşlar Zen'in tanesi. 84 M sadece Zen'den bir para kazanmışız. Yani şu geri kalanlar bizlere kaç M'e geldi işte 1.27 idi. 40 M'e falan geldi. Hatta kutsamanın tanesi 2 M'de 20 M oradan düş. 27 M arkadaşlar, 10 tane parşömen, işte geri kalanlar da bize direkt kazanç olarak geliyor. İkinci pakette bitti. 24'tü. Tahminim 37 arkadaşlar. 33. Bununla bayağı az çıkmış. Gene kutsama çıkmış. 10 tane çıkmış. Parşömenle gene 10 tane çıkmış. Yani demek ki dengeli atıyor. Yani çok da bir fark olmuyor ama gene güzel. Bence her türlü kazançlı. Bakalım şimdi şunları bir artı basması yapacağım. Böyle artı 6 artı 7 falan oldu mu karşınıza geleyim ben. Yani çünkü bu çok zor geçen bir eşya arkadaşlar, biliyorsunuz. Artı 8'leri 7 won civarına geliyor. Bakalım çık artı 7 8 yapabilirsek gayet güzel olur. Böyle birkaç kez yormadan. Bakalım deneyelim. Şöyle hatta ilkini beraber deneyelim. Yandı. Ben bunu artı 6 geleyim arkadaşlar. Çünkü geçmez, bu zor. Evet, artısına geçirdiğim tek yer arkadaşlar. Savaş kadroya bastığım yer. Bakın hemen geçiyor. Yanıyor. Bakın şimdi geçiyor. Bak burada kesin geç. Bak nasıl geçirdim. Bak burada yanıyor. Ha geçti. Hayret. Bakalım yandı. İhtimal yok, ben bunu basabileyim arkadaşlar. Gideyim ben bunu hazır alayım. Pardon. Kendimi de strese sokmaya gerek yok. Yani denedik olmadı deriz. Şu 9 tane parşömenle bitsin. Denedik olmadı deriz. Yolumuza bakarız. Şu ihtimal yok, ben bunu basamam çünkü. Dostlar gördüğünüz gibi Yutnori'ye 3 gün kaldı. Yani 3 gün sonra Yutnori bitiyor. Şaman'da vardı 40-44 tane falan oynadım ben. 3 tane altın aldık. İşte 14 tane gümüş var. Daha 14 tane de 12 tane de var gördüğünüz gibi. Dedim ki ben de 3 gün var. En azından Ninja'ya da gideyim büyülü ormana atayım. Hani ben işteyken ya da yatarken filan 3 set, 5 set, 6 set de kalsın hani Yutnori Yutnori de dedim. Neyse baktım şimdi kostümlere, kostümler acayip uçmuş, fiyatları deli manyak uçmuş kostümlerin. Ben de işte bir 2K falan hep vardı ya bu ağır almalık hep. Heh, o hep'le dedim bir gireyim dedim, bakayım şu kostüm çevireyim bakayım ne çıkacak dedim. Abi çevirdim 3. de. Bak ikinci veyahut da üçüncü, hani size yalan olmasın ya 2 ya 3. 3'ten fazla değildir ama. Üçüncü de 60 günlük kostüm çıkardık, bir de Helena çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun hocam, 39 hep. Hadi diyelim ki 40 hep. 3'te 120 hep 60 günlük set aldık. Gayet güzel. Şimdi bir tane de şöyle, aha çok güzel, bu da 2 won eder şu anda. Çevireceğim bu arada güzel. Ah bu da 2 won ediyor. Allah iyi para var ha. Ben diyeyim size, biraz daha çevireceğim. Şöyle son 4, 3, 2, 1. Çok güzel, tamam. 0. Şimdi Ninja Şaman'ınkini de hallettik. Şaman'ı da güzel oldu o. Bir de Lollipop da var bizde arkadaşlar. 30 günlük mü 20 günlük mü ne Lollipop da kaldı. Onları da hani Kullanacağız. Set gayet güzel oldu. Gayet tatlı oldu. Oyunda kastı bu arada. Yapacak bir şey yok. Ha, geldi. Şimdi ben bunları ikisini de gideceğim. Büyülerimi atacağım. Yani Ninja'mız set kassın. 146 Yutnori var. Çünkü lanetin kitabı bitene kadar bu yeterli olmaz bizlere arkadaşlar. Yeterli olur da çünkü hasarımız da iyi ya. Karakter şu anda bence randımanı iyi yani, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse buraları fazla uzatmayayım, ben şunları bir indireyim. Ondan sonra büyülü ormanına bırakayım, yarın görüşürüz. Zodiac hançerini arkadaş ben alacağım dedi ama almadı. Ben de fiyatını tekrar 185 won'a yükselttim. Dedim kimseyle uğraşamam. Alacak adam 185 won'dan alsın dedim. O şekilde arkadaşlar. Şunu da indirelim bari, yapacak bir şey yok. Ne yapalım, 60 günlük çıktı yani. İyi oldu. Aslında şaman da çıksa daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. İşte bak, insanoğlu hep böyledir abi. Ne, oyun ne güzel vermiş. Oyun verince de yapacak bir şey yok diyorsun. Ulan oyun vermiş işte. Tebrik et oyunu, eyvallah de. Yok abi biz böyleyiz işte. İnsanlar böyle ya. Şimdi şu 60 günlüğü satsak mı? Yok, satmayalım, şimdilik kalsın. Çünkü etkinlik bitince daha fazla para eder. Şunları nice şamana vereceğim. Şunları da kendim kullanacağım. Aynen. Tamam, hadi gidelim. Ha bir de daha yeni arkadaşlar Nemere açtım, canım sıkıldı. 3 won ne pazardan para gelmişti işte, bir şeyler sattım, ne sattım artık ben de hatırlamıyorum. Nemere açtım. Bir 50 M, 60 M ne zarar ettik. Çünkü nemereler çok ucuz abi, baksanıza nemerenin fiyatları kaç M olmuş Allah aşkına. Bak abi 17 M'e kadar yükselmişti. Daha yeni 16 M, 10.5 M, 15.5 M filendi satıldı dedi. Şöyle bir onlu paket alayım, bir de beraber açalım. Bu arada bu bölüm Hidra hasarımızı deneyeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Yani deneyeceğiz ama şu anda Zodiac Hançer'in satılıp yerine bir tane Alastor almam gerekiyor. Alastor aldıktan sonra gireceğiz. Enerji parçasıdır. Sonra ruh kemeri artı 8 alacağız. O deliciyi 20'leyeceğiz. O gelecek. Filan bu bölüm büyük ihtimalle hasarımız bir de eldivenle geldi. 20k 21k'ları İnşallah zorlayacağız, bakalım olacak mı? Şimdi nazarı da indirmek istemiyorum. 17 günde bunun süresi var yani. Süresi gitmesin istiyorum. Ama nazarı da indirsek nazardan da bir artı 10 canavar gelecek. Daha kahraman setimiz yok mesela. Oradan bir 4 canavar kırığımız var. Buradan arkadaşlar bir 4, 5, 6 canavar eksiğimiz var. Sonra ne var eksik olarak? Başka şu anda canavar eksiğimiz yok. Hatırladığım kadarıyla işte Alastor'dan gelecek 2-3 canavar. 7 berserker gelecek arkadaşlar. Alastor'dan az değil. 7 berserker çok iyi. 7 berserker, 2 delici, 2 canavar mı 3 canavar mı ne yükselecek? Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu 8 iken 11 olacak, 3 delici. Bu 7 iken 14 olacak. Bu da 11 iken 9 olacak galiba. Bu düşüyor galiba arkadaşlar. Ama bu 7 berserker atacak yani o daha yetkili ve delicimiz yükselecek. Delicimiz 112, 113'lere hatta 114'lere kadar ulaşacak. Şimdi bu 5 deliciyle beraber. Neyse ben buraları fazla uzatmayayım. Girerken ben sizlere burayı anlatırım. Şimdi artık karaktere gideyim, büyülüye bırakalım. Şöyle sizlere seti de göstereyim. Set kaç tane var? 0 tane var hocam. Bakalım yarın akşama kadar yani yaklaşık bir 15, 16 belki 17 saat halı saha falan da var. Bir gün sonra görüşürüz. Bir gün sonra bakalım kaç tane kasacak. Bir de şöyle hızlısından gelelim. Şöyle bilgiyi şuraya çekeyim.
Abi geçen gün unutmuşum bak, insanım tamam mı? Bilgiyi şuraya almışım. Mesela şuradan gözükmüyor ya. Adam buna bile laf etmiş abi. Olabilir ya. Sanki biz insan değil miyiz? Bizim de tabii ki hatalarımız olacak. Şöyle açalım hızlısından bakalım. Bir tane dioksit verirse bir tane derken bir tane verdi. Aa, bir de havalı heykel çıktı da yani onu da göstereyim sizlere. 34 ortalama arkadaşlar. Bir tane daha titan dioksit verdi. Orkide çam verdi. Bir tane daha çıkarsa baya bir kazançlı olacağız. Kesim örneği, beceri kitabı. Titan dioksit bir tane daha çıktı abi. <laughs> 3 tane titan dioksit çıkardık. Şaka maka konuşurken. <laughs> Şunların bir ortalamasına bakalım. 4, 16, 9. Başka var mı? Şurada var 8. Abi çıkana bak, 34 ortalama. Bu da bir nereden baksanız 2-3 fon yapar. Gittik. Bundan da bir güzel para kazandık şimdi. Maşallah şansımız sanki dönmüş. Abi maşallah deyin, gözünüzü seveyim. Hadi gözünüzü seveyim hadi. Bu arada pazarı da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Pazarda gidecek itemler ne var? Şu anda en değerlisi bu. 170-185 won. 175 won'a falan arkadaşlar. Bu gider, hatta belki 185'e de gidebilir yani yarına kadar. Ondan harici bir 25 won bundan gelecek. 3 won bundan, 3 won bundan. Evet, bir tane şöyle 8 saldırı hızlı arkadaşlar yakaladım. Bende 5 vardı. Onu değiştirdim. Onda ne geldi? Şöyle 10 rüzgar 20 şeytan geldi. Bir tane 15 rüzgar geldi. Bunu 50'ye mi almıştım? Şöyle bunu 15 rüzgar gelmiş. Bunu Hidra'ya gireceğim için yapmıştım. Şöyle bana da 15 rüzgar geldi. Başka bir şey var mı şu anda? Yok. Bunu pazar atayım mı? Atayım. Bunu da pazar atayım. Şunu pazar atacağız. Bu hidralık bizim kullanacağımız. Bunu şamana vereceğiz. Bunu şamana vereceğiz. Başka kostüm var mı? Şu anda yok. Tamam. Bunu da pazar bir tane daha varmış. Bunu da pazar yok. Bunu atmayız. Atar mıyız? Atmayız. Bunu birazcık daha kalsın. Evet, şöyle şamandaki altın yutnori de aldım. Altınlar arkadaşlar pazar açacağız ama gümüşleri açacağım. Gümüşler tanesi 10 M yapıyor. O yüzden onları açıyoruz. Belki bir tane metal çıkar. Mavi çelik dedi. Mavi neymiş bu? Mavi ejderha pardon. Siyah bıçağı, bilgelik. Yutnar oyun tahtası çok güzel bir tane <laughs> oyun tahtası yani şu anlık yeterli bizim için. Kuşak. Kor normalden işlememiş yeşim. Havai fişek, çakır kuşu, bilgelik verdi. Zaten bir şey çıkmadığını biliyorduk bunlardan. Şunları da hemen yaratalım. Hasan Sayın kardeşime de buradan teşekkür ederim kendisi abone olduğu için. Hoş geldin aramıza kardeşim. Şöyle geldim arkadaşlar büyülü. Otomatik av aldık bir tane 7 günlük. Buraya bıraktım. Şaman da bıraktım. Şaman da kendisi kasıla kasıla 112 olur. Büyük ihtimalle yarına kadar bir seviyede alır. 113 olur. Kendileri kasılsın. Ninja'ya çok bir şey almadım. Şöyle bir tane 20 şeytanlık küpe aldım. Bir de şöyle 15 rüzgarlı arkadaşlar bilezik aldım. Bunları 15 rüzgar getirdim. Hatta bu 10 rüzgar. Bu şekilde kendisi kasılacak. Evet canlar, yine günden merhaba. En son karakter hatırlarsanız ki büyüleyi bırakmıştık ama hem oyundan atmış arkadaşlar hem de sabahleyin yama var diye ben oyundan kapadım çıktım. 2 set mi ne kasmış? 3 set kasmış, yani 4 set kasmış diyelim. İndirimli arkadaşlar korsanlığı gelmiş. Şöyle 2 tane alacağım, çok almayacağım. 600 epe. Şöyle bir tane daha alalım bakalım, sizinle beraber açalım. En azından şuradan bize bir 5-10 won 20 won falan para gelse Hani güzel çıtarından destek olmuş olur bize. Ondan da alıyorum. Hem de içerik olur hem de güzel bir şey. Ben bayılır bunu açmıyordum. Şöyle nerede 40 tane açtık. Bakalım neler verecek bize. İçerisinden ne çıkıyor onu da hatırlamıyorum ama çok fasulye çıkıyor diye hatırlıyorum. Şöyle açalım, işlenmemiş. Fasulye çıktı mesela. Değerli falan çıkıyor mu acaba? Bir tane mesela ne çıktı? Bunlar soyluymuş. Değerli falan çıkıyorsa bir tane destansı verdi. Değerli verdi. Fasulye verdi. İki tane değerli, bir tane destansı, 4 5 tane soylu, 9 tane işlememiş verdi. Bunları açalım öncesinden. Şunları da açalım. Tamam, bakalım buradan bol bol yakut istiyoruz. 10x yontulmamış, işlememiş yakut, işlememiş yeşim, işlenmemiş, yontulmuş. Yani hiç şey bile vermedi. Bundan antika, bundan efsanevi atıyor. Antikayı açtık. Ender safir. Yontulmuş safir. Baya kötü. Vurduk. Antika yakut. Gene güzel. 5 won. İyi oldu arkadaşlar buradan. Bir de ben şöyle alttan bir yürüyeyim. Bakayım ne gelecek enderlerden. Evet, şöyle alt yapıyı göstereyim. Yeşim, safir, grana, onyx. Yontulmuşları açalım. 0 yontulmuş. Bravo oyunum. Bravo, baya güzel. Enderleri açtık. Yani baya kötü içerik. Bakalım ne çıkacak. Evet, elmas şaşırtmadı elmas. Yakut bakalım. Ender verdi. Tamam, enderlere geçelim. Bir yakut, yeşim deneyemiyoruz. Bir safir. Safirle başlayalım. Safir geçti. Grana geçti. Onyx'te deneyemiyoruz. Yapma. Yakut yanacak mı? Hadi bismillah dedik bakalım. Yakut da geçti. Gayet güzel. Burası arkadaşlar 8.5 won, hatta 9 won para yapıyor. Başka ne geçti? Bir tane bundan çıkmış. 9 won dedik. 10 won. Bir tane bundan çıktı. Hadi 11 diyelim. Başka da yok. Gene güzelinden bir para var. Bunu da vurduk. Bu yandı. Olsun, yapacak bir şey yok. Gene güzel bir para geldi. Yani 600 hep verdik. 10-11 won para aldık. Bence iyi. Şansımıza göre iyi yani. Bir de şöyle pazarımız arkadaşlar satışlar olmuş. Beraber bakalım. Hemen açalım şöyle. 8 won 383 M kostümler gitmiş. Bir tane burada yay vardı. Yay gitmiş arkadaşlar. Vallahi başka ne gitti? Çoğunluğu sanırsam kostüm. Zaten ben sizlere pazarı göstermişimdir. Bir 10 saniye öncesinde falan pazar görmüşsünüzdür pazarı. Bunları da şöyle alıyorum. Üzerimizde bir 30-35 won para var. İşte ya Yakut'tan Makut'tan da gelecek. 40-45 wonları zorlayacağız. Şu Zodiac Hançer eğer ki satıldan bence Hidra'yı keseriz gibime geliyor ama gene büyük konuşmayalım. Bir de ben şimdi dostlar oyuna girdim. Bir tane alttan baktım. X-Suborg arkadaşımız bağırıyor. 1500 EP 50 saldırı değerli kostüm uygundan satılır diye. Ben de bir yazdım bakayım neymiş ne değilmiş diye. Sağ olsun beni kendisine tanıyormuş. Buradan da kendisine selamlarımı göndermek istiyorum. Bana uygun fiyatlı salacak. Şöyle bizde şu 59 günlük kostümümüz var diye. Nerede o tam? Heh. Buna hocam aktarırız. Hatta kırmızı büyücü ekim. Yok, bu bizim işimize yaramaz. Bunu abi aktarırız kendi kostümümüze. 1500 EP de bize lazım olacak. Şu 50 saldırı değerli olan vardı bende.
Onu ben pazara mı atmışım? Neyse onu ben pazara atmışım. Artık şu 60 günle yansıtırız. 60 gün boyunca bunu kullanırız. Yani kullanmayacağımız zaman da satarız. Yeni kostümler, yeni set gelirse. O şekilde. Ben bir fiyat konuşayım, hemen geleyim. Abi fiyat söylemiyor. Çok da ısrar etmek istemiyorum. Buradan kendisine çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Hem izliyormuş beni kendisi hem de bir indirim yaptı. 50 M karşılığında bunu alıyoruz. Hemen buna gideceğiz. Bir kostüm bonus aktarımı alacağız. Teşekkürler yazalım. Eyvallah. Bir buna kostüm bonus aktarımı alacağız. Bunu buna aktaracağız. Gayet güzel olacak. Buradan da sizlere bir gördüğünüz gibi mesajı var. Bol bol like atsınlar. Bu arada like atan, abone olan, yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız arkadaşlar. Buradan da kırmızı kardeşime, X-Subar kardeşime selamlarımı tekrardan göndermek istiyorum. Evet, şimdi halı saha olduğu için arkadaşlar onu yansıtmayı yarına bırakacağız. Hemen şöyle geldim. Şurası boş gibi. Şu kardeşimizi kesmeyelim şimdi. Başka bayrak. Yani gidelim başka yerde kasalım. Hemen karakterimi buraya bırakacağım. Birazcık daha Yutnori kassın. En azından bir 5-10 tane falan kasarsa bizleri 2-3 gün hatta daha fazla gün idare eder diye düşünmekteyim. Ah, burası vallahi çok iyi. Ben buraya bıraktım hocam, burası boş. Yani şunu atalım şuradan. Tamam hocam, şamanı da getiriyorum şimdi buraya. Bakalım kaç gün var? 2 gün 3 saat 41 dakika var. Bakalım kaç dakikada ya da kaç saatte ne kadar kasacak. Şöyle sizlere şamanla da bir son durum vereyim. Şamanda 112.5 oldu hatta. Hani 113 diyebiliriz. 113 oldu arkadaşlar. Son 7 seviyesi kaldı şamanda gelişmesi için. Şamanda ileride gelişirse şamanda bir mislimat yaparız. Onlarca işte bu itemleri falan. Ha, şurada BK var. BK'yı gördüm arkadaşlar. BK'yı alayım. Unutkanlık var. Onu da alalım. BK nerede? BK'ya büyük ihtimalle bakmış. Bak beni kesti. Bilerek kesti ha. AFK değil. İşte bunu da biyoloğunu tek tek artık yavaştan vermeye başladım. Hatta bu da lanetin kitabına geldi. Nerede hocam? Biyolog rehberi. Biyoloğun deneyine geldik mi? 3 tane hatta vermişiz lanetin kitabını. Bu da yavaştan gelişsin. Bizlere her zaman yarar olur yani zarar olmaz. İleride bir AFK server yapmayı düşünüyorum. Hem ninja hem şaman için. Aura olmaz büyük ihtimalle de sanki arkadaşlar sunak veyahut da ne bileyim yılat o tarz farmları yapabilir ikisini yanına koyarsam. Çünkü kutsama Yoara'da arkadaşlar çok acayip iş yapıyor. Yani özellikle blok, kutsama demeyelim. Blok arkadaşlar acayip iş yapıyor. Bunun bloğunu perfect yaparız. Ejderha yardımını perfect yaparız. İşte liderliği bunu arkadaşlar daha geliştireceğiz. Şu anda liderlikten bir hasar alamıyoruz. Bunları falan yavaştan geliştirmeye başlarız. Hem ne olur? Ninja'mıza bir destek olur. Hem saldırı gücü açısından hem de dayanma açısından bir destek olur. Hidra yapmadığımız zamanlar yani işteyken veyahut da dışarıdayken de bu karakterler AFK serisine takılmaya devam eder. Öyle bir şey de düşünüyorum ama şu an tabii daha bunları konuşmak için erken, ilk başta bir Hidra'mızı yapalım.
Hidra yaptıktan sonra karakterlerimiz geliştikçe de oraya paraları aktarmayı düşünüyorum ileriki seviyeler için. Eğer ki sizin bir fikriniz varsa yazarsanız da çok sevinirim. Hani ne yapabiliriz? Nasıl para kasabiliriz AFK serisinde? Onu da söylerseniz sevinirim. Yani onlineken Hidra, online değilken ne yapabiliriz? Onu bekliyorum sizlerden. Şu sandık hoşuma gitti yani kötü değildi. Bence kazancı okey gibi oldu. 320 hep karşılığında bir tane daha alacağım. Kalan hep de ihtiyacımız olurdu bulunsun diyeceğim. Evet şöyle 20'li üzerimize aldık. Hocam bol bol değerli, destansı, soylu. Yani tabii ki ilk başta değerli destansı istiyoruz. Fasulyeyle başladık. İşlenmemiş normal. Fasulye, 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 fasulye. İşlenmemiş, işlenmemiş, <laughs> işlenmemiş. Değerli, güzel. Fasulye, normal, soylu, fasulye. O bu sefer baya kötü gittik sanki. İşlenmemiş. Tekrar fasulye. Baya kötü gittik arkadaşlar. Neyse olur mu olur. Altyapımız var. Bol bol yakut istiyoruz buradan. Bir tane yontulmamış elmas verdi. Bundan antika yakut da aynı verdin. Bir tane daha verebilirsin. Tamam bu sefer şansımız tutmadı. Sağlık olsun. Yani bıraksak kazançtı ama bırakmadık. Nötrdür. Bence eksi değildir. Ama artı da olmadı. Daha yeni artıydı. Elmas belki çıkar. O da 2 won yapar arkadaşlar. Yakut'un çıkma ihtimali yok. Belki yeşim çıkar. O da 1 won yapar. Safir yok. Grana bir küçük bir ihtimal. Çıksa da çok para etmez. Belki bir 10x. Gene bir 4 won belki 5 won kazanma ihtimalimiz olabilir. Şimdi şamana tekrar giriş yaptık. Şöyle sizlere XP'sini de göstereyim. 530 arkadaşlar. Hemen şamandaki sizlere bitkiyi de göstereyim. Bitki baya fazla var. 2000-2300 tane var. Şunları çevireceğiz. Eğer ki lider artı çıkarsa ikisini buraya bırakırız. Şaman daha hızlı kasılır. O şekilde plan düşündüm. Şöyle bakalım. Ben bunu çıkarayım hatta. XP'sini sizlere göstereyim. Bakalım ne kadar kasacak. Envanter değer yok diyor. Evet çıkardık hocam. Şöyle 2 saat burada bir süremiz olacak. XP'mi sizlere net gösteriyorum. 56, 59. Hadi 57 diyelim. Hemen grubumu kuruyorum. Ondan sonra kasılmaya bakıyoruz. 2 saat sonra görüşürüz. Şöyle maça gittik geldik arkadaşlar. Hemen oyundan atmış yani. 2 dakika oyunda bırakamıyor karakter kendisini. Hemen sağ olsun atı veriyor. Bilgisayar mı artık internet mi kötü ya da oyun mu atıyor anlamıyorum arkadaşlar da. Karakterimiz seviye 113 olmuş. Yani sizlere süreyi nasıl göstereyim bilmiyorum ki. Çünkü oyun da kapandı yani yapacak bir şey yok. Neyse %200 XP bonus hala devam ediyor. Şöyle sizlere XP bonusumu göstereyim. 505 ile kasılmaya devam edeceğiz. Ben hemen tekrar gideceğim. Artı lider çıkaracağım arkadaşlar. Ondan sonra bırakacağım. İnşallah yarın sabaha kadar atmaz da şöyle şu karakter bir 114 115 olsun. Ondan sonra ZC'de kendimiz kastırırız. Yani olabildiğince kasarsak level bizleri 4 won 5 won belki daha fazla çünkü yabi alacağız. Bir saatte 2 tane yabi gidecek. Yabiler atmış hem. Vesaire vesaire dostlarım. Yeni günden hepinize selam dostlar. Şöyle şaman karakterimiz gördüğünüz gibi seviye 114 olmuş, hatta 40'ta kasmış XP. Yutnori'sine bakarım sizinle beraber. Bu arada Kanruteli gelmiş arkadaşlar yeni etkinlik olarak. Yutnori'nin bugün son günüydü. 15 tane şöyle arkadaşlar Yutnori var. Ben bunu birazdan oynarım. Sizlere sonucu gösteririm. Hemen Ninja'ma geçeyim. Evet, şöyle Ninja'ma geldiğim zaman Ninja'mızda bakalım kaç set olmuş toplamda. 23 set. Gene 23 tane arkadaşlar Yutnori tahtası yapacağız. Hiç kötü bir sayı değil yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Yutnori arkadaşlar 30 dakika bizlere 10 canavar verecek. Hidra'yı kesmek de maksimum 8 dakika sürüyormuş. Yani bu da bizlere demek oluyor ki bir tane tahta 3 tane Hidra bizlere kestiriyor. Yani bu da büyük ihtimalle bizlere biyolog bitene kadar, yani Tugdis'e gelene kadar yeterli olur diye düşünmekteyim. Bu bölüm aslında Hidra'ya bir hasar deneyecektik ama yani ne yazık ki şu anda denemek de istemiyorum. Çünkü niye diye soracaksınız. Zodiac hançeri satılmadı. Satılsaydı bir tane ruh kemeri üzerine bir tane Alastor alacaktık. Ama ne yazık ki hançer gitmediği için Alastor alamıyoruz. Bu sefer de tahtamız boşa gitmiş olacak. Tahtaları boşa kullanmak da istemiyorum. Ondan dolayı artık önümüzdeki bölüme kaldı arkadaşlar Hidra'ya hasar denemek. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölüm Hidra'yı keseriz artık. En kötü ihtimal Duo ama Duo'ya gerek kalmaz diye düşünmekteyim. Bakalım. Ben şunları hemen bir dönüştüreyim, ondan sonra devam edelim. Evet canlar, bir de şöyle sizlere pazarımı göstereyim. Pazarımızda 32 won vardı en son. Aynen 32 wonluk, 32 won 47 emlik.